Merhaba arkadaşlar. Bugün abaküs ile çıkarma işlemlerini yapalım. 3 tane örnek yazdım. Eğer vakit kalırsa yine daha örneklerimizi arttıracağız. 83'ten 21'i çıkartacağım arkadaşlar. Burada hemen bakıyorum. 8 ve 3, yani 1 onlar ve birler basamağı. Burada 5, 6, 7, 8 sayısını yazdım. Burada ise 3 rakamını yazacağım. Bu şekilde 3, yani 83 sayısı. Şimdi 21 çıkartmam için yine aynı iki basamaklı. Buradan 2 boncuk eksilttim. 20, burada 1. Yani 21 sayısı. Şimdi sayarsak 50, 50, 60. Şurada 6 sayısını yazdım. Burada ise 2. Şimdi ise cevabımız arkadaşlar 62 olarak karşımıza çıkıyor. Evet, abaküsümü temizledim. Şimdi 42 yazıyorum. 42, 18 çıkartacağım arkadaşlar. Buradan bir boncuk eksilttim. Birler basamağından ise 8 boncuk eksiltmem lazım. Ama bakıyorum 5, 6, 7. Yani 7 sayısına tekabül eden boncuk var. Eksiltemiyorum. Ya da arttıramıyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle düşünelim. Eksi 8 eksiltilecek olan sayı. Bu sayıyı elde edebilmem için kaçtan kaçı çıkarmam gerekecek? Şöyle düşünelim. Eksi 10'dan artı 2'yi çıkartırsam ya da toplarsam, toplama işlemi yapalım. Eksi 10'dan artı 2'yi toplarsam arkadaşlar eksi 8 elde etmiş oluyorum. Burada artı 2 arttırılacak olan boncuk. Eksi 10 ise birler basamağından eksiltilecek olan boncuk. Çünkü eksi sayısı. Bir onluk azalt. Şu şekilde oluyor. Bir onluk azaltıyorum o zaman buradan ve iki boncuk arttırıyorum buradan. Demek ki bu sefer doğru cevabımız 10, 20, yani 2, burası 4. Yani cevabımız 24 olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi 130, evet yine abaküsü temizledik. 133'ten 27'yi çıkartırsam ilk önce 133 rakamını yazıyorum. 1, 3, 3, yani 133. Şimdi 27'yi çıkartmam için iki basamaklı. Burada işlemlerimiz olacak. Buradan 2 boncuk eksiltebiliyorum. Güzel, ama buradan 7 boncuk eksiltemiyorum. Çünkü 3 boncuk var. Bunun için ise arkadaşlar şöyle düşünürsünüz. Yine aynı eksi 7 sayısı nasıl, ne ile neyi toplarsam eksi 7 elde ediyorum? Eksi 10'dan, çünkü bir onluk eksiltmemiz lazım. Artı, artı 5 artı eksi 2. Şimdi artı 5'i niçin yazdım? Buradan arttırılacak olan sayım 5'ler, 5 boncuğu. 5 boncuktan 2 çıkartırsam, 2 boncuk çıkartırsam kaç boncuk arttırmış oluyorum? Buradaki cevabım artı 3. Yani 3 boncuk arttırmam gerekecek. Burada 3 boncuğu nasıl arttırıyorum? 5, 5 eklersem 6. Yani 3 rakamı tam tekabül eden bir boncuğum yok. O yüzden arttırılacak boncuk sayısı arkadaşlar burada 3. 5'i indirip geriye kaç kalıyor? 2 çıkartıyorum. 2. Demek ki şimdi 3 boncuk eklemiş oluyorum. Yani 6 sayısı burada tekrar. Yani 5 ekle 2 çıkar burada. 5 ekle 2 çıkar. Şimdi ise buradan bir onluk eksilt. Yani bir onluk azalt. Hemen sol taraftan bir onluk azalttım. Şimdi ise 1, 0, 6 sayıları. Yani 1, 0, 6 sayısı. Demek ki 106 cevabını bu şekilde elde ediyoruz.